Merhaba arkadaşlar, borsamızdaki dünkü BIST yüz endeksindeki tarihi zirveden sonra ne yazık ki Rönesans Geo bizi o kadar da memnun etmedi. Ne yazık ki Entera bizi o kadar da memnun etmedi. Ne yazık ki haftalardır portföyümüzde bulunan Sur tatil evleri bizi o kadar da memnun etmedi. Umuyoruz bugün talep toplaması gerçekleşecek olan Lila kağıt ve Koton mağazacılığın halka arz tavan serisi bizi daha çok memnun eder diye umut ediyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bugün iş talep toplamaları başlıyor. Saat dokuz ile akşam on altı otuz on sekiz arasında hem Lila kağıda hem Koton'a başvurularınızı Cuma gününe kadar yapabilirsiniz. bir Mayıs tarihinde yapamazsınız, resmi tatil. Koton mağazacılık yüz on beş milyon lot, Lila kağıt seksen dört milyon lot, Koton otuz lira elli kuruş, Lila otuz yedi lira otuz dokuz kuruş. Hepsini tek tek söylememe gerek yok. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kaç kişi katılırsa kaç lot düşer. Benim tahminim ikisine de dört milyon, üç buçuk dört milyon arası bir katılım olacağı, belki daha fazla. Çünkü popülariteleri çok yüksek. Yorumlar çok geliyor. Sosyal medyada çok konuşuluyor. Bangır bangır reklamları var. Bence en kötü, en kötü üç milyon beş yüz bin kişilik bir katılım olacak ikisinde de. O da bin T L'lere denk geliyor zaten ama bence dört milyon rakamını da geçeceğiz. En azından birinde. dört milyon rakamını da geçeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an şu dakika itibariyle hem Lila kağıtta hem Koton mağazacılıkta başvurular başlamış bulunmakta arkadaşlar. Şöyle bir son bilgilere tekrar hap bilgilere verelim sizlere. Koton kısa koduyla halka arz menüsünden katılım endeksine uygun arkadaşlar. Cuma'ya kadar, yarın hariç Cuma'ya kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. Salı, Perşembe, Cuma dokuz ile on sekiz arasında yüzde otuz iskonto oranı varmış. otuz lira elli kuruştan Koton dört milyar yüz altmış altı milyonluk bir halka arz geliri olacak. Sermaye artırımı ortak satışı toplam lot sayısı yüz otuz altı milyon lot. Bireysel eşit dağıtım dediğimiz gibi yurt içi bireysele yüz on beş milyon lot ayrılmış. Bir de Lila'ya bakalım. Bugün şu dakika itibariyle başvurulara başlayabilirsiniz. Lilak kısa kodu ile Lilak kısa kodu ile halka arz menüsünden başvuru yapacaksınız. Katılım endeksine uygun Lila'da. Bugün dahil Perşembe ve Cuma günü başvurunuzu yapabilirsiniz. Salı, Perşembe, Cuma dokuz ile on sekiz saat altı arasında başvuru yapabilirsiniz. yüzde otuz iskontosu var. otuz yedi lira otuz dokuz kuruş. dört milyar dört yüz seksen altı milyon T L'lik bir halka arz geliri var arkadaşlar. Bireysel eşit dağıtım. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz tavan serileri bol bol olur. Dediğimiz gibi üç buçuk dört milyon arasında bir katılım bekliyorum. En kötü bin T L'lik bir yatırım yeterli olur. Ama ben garantiye alacağım. bin beş yüz T L'lik ikisine de bin beş yüz T L'lik atacağım.
Ama o kadar gelmeyeceğini düşünüyorum. En azından bir tanesi dört milyon rakamını geçecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şu dakika itibariyle başvurularınızı yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Perşembe günü öğlen saatlerine kadar bence başvurunuzu yapın. Cuma'ya bırakmayın. Ne olur ne olmaz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.